Herkese selam. Bugün LED modül anlatacağım size. Kendi evime uyguladığım. Tek renk, gün ışığı, sarı ışık LED var evimde. Tavan aydınlatmamda, gizli ışığımda. Buna modül uyguladım. Bunun içeriği de şuradan modlarını değiştiriyorum. Yukarı aşağı artık fark etmiyor. Buradan da mesela çakarlı mod var. Çakıyor çakıyor. Buradan ne kadar sıklıkla çakıp çakmayacağını ayarlıyorum. Daha hızlı çaksın, daha işte yavaş yanıp sönsün. Buradan 100, 50, 25, %50, %25. Bunlar da ışığın şiddetini ayarlıyor. Şuradan kapatıp açıyoruz. %50 yanım şekli şöyle. Şöyle göstereyim size. %50 düşürüyor. Bir de %25'e düşüreceğim. Şurada %25. Tekrar %100'e çekeceğim. %100'e çektim. Akşam loş ışık isterseniz, işte misafiriniz vardır vesaire. Bunları ayarlamak için böyle bir aparatif güzel bir malzeme. Modlarını örnek olarak göstermek gerekirse yine geçeyim şöyle. Modlar arası geçiş yapacağım ben direkt. Kumandayı göstermeyeceğim. Gerek yok. Böyle bir şey var. Mesela hız olayını da size göstereyim. Mesela daha hızlı çaksın istiyorum. Yansın sönsün. Şöyle birkaç kere basıyorum. Deli gibi yanıp sönüyor. Yavaşlatıyorum. Normale döndü mesela. Biraz daha yavaş yansın sönsün istiyorum. Birkaç kere bastım şöyle. Yavaş yavaş. Biraz daha yavaş var mı? Var. Biraz daha yavaş yanıp sönüyor. Farklı farklı bir sürü mod var. Bu da bir farklısı. Bunun da yavaşı hızlısı var. Hızını arttıracağım şimdi. Daha hızlı yanıp sönüyor. Düşüreceğim. Çok yavaş. Bütün hızlı ve yavaş modlar bu şekilde. Diğer modları da göstereyim size biraz. Bu da uzun süre kapalı kalıyor. Yanıyor, sönüyor. Bu şekilde. Bu standart gece 12'den sonra trafik ışıkları yanıp söner ya, onun gibi. Sarı yanıp söner. Modu değiştiriyorum. Normal sürede yanıp sönüyor. Bir saniye yanık kalıyor, bir saniye sönük kalıyor gibi. Hızlandırıyorum bunu mesela. Hızlandırınca böyle oluyor. Tabii kendi moda da giriyor. Her neyse. Farklı moda geçiyorum. Bu da tuhaf, yavaş bir mod.
Sönüyor, tak diye bir anda yanıyor. Bu da tam tersi. Yanıyor, tak diye bir anda sönüyor. Çeşit çeşit modları var bunların. Yani istersen evi diskoya da çevirebiliyorsun bu şekilde. Doğum günü partisi vesaire oldu. Bir kutlama var. Bu şekilde. İstersen buradan açık bırakıyorsun. Anahtardan kapatıp açabiliyorsun. İstersen buradan kapatıp açabiliyorsun. Bu şekilde. Modda bıraktıysan kaldığın yerden devam ediyor sanırım. Öyle olması lazım. Ben bunun normal modunu bir bulayım. Orada bırakayım. Bu da değil. Sanırım bu. Evet. Mesela film izliyorum veya çay içiyoruz vesaire akşam. %25 yansın istiyorum. Tak bir basıyorum. İçerisi işte loş ışık. Yani burada kamerada gitgeller oluyor da yani gerçek gözle bu şekilde gözükmüyor. Gayet hoş, tatlı oldu yani. Şöyle. Her taraf loş. Bu tam olarak bu işe yarıyor. Bu alet. Kızılötesi değil. Wireless Bluetooth bağlantılı. Yani kızılötesi olsaydı işte bu ucundaki şeyin, şu kırmızı yanıp sönen şeyin doğrudan cihazı görmesi gerekirdi. Ama bu işte wireless şeklinde, Bluetooth wireless şeklinde saklı bir yerde de olsa kapsadığı metrekare alanı direkt içerisinde çalışıyor. Yani şu şekilde bastım mesela. Nereye bakarsa baksın çalışıyor. Cihaz bu şekilde.